Yorumcu Rıdvan Dilmen konuk olduğu YouTube programında Mesut Özil'le ilgili bilinmeyen detaylardan bahsetti. Rıdvan Dilmen Mesut'u Barcelona'nın istediğini ifade etti. Mesut Özil'le yakın ilişkisi olan TRT Spor yorumcusu Rıdvan Dilmen, yıldız futbolcuya Barcelona'dan teklif geldiğini açıkladı. Dilmen, tecrübeli oyuncunun ise futbolu Fenerbahçe'de bırakmak istediğini söyledi. Dilmen yaptığı açıklamada Barcelona Mesut Özil'i transfer etmek istiyor. Orada biraz transfer problemi var. Maddi problemler var. Sportif direktör Abidal'ın Mesut'u aradığını biliyorum. Yanındaydım zaten. Barcelona'nın düşündüğü bir oyuncuyu biz oynatamadık bugüne kadar. Verim alamadık. Katar diyorlar ya, asla gitmedi transfer görüşmesine. Bir tane ciddi isteyen kulüp oldu, o da Barcelona. Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.